Selam arkadaşlar, F C Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Süper Lig'de şampiyon Beşiktaş oldu. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun şampiyonu Beşiktaş oldu. Biliyorsunuz şampiyonluk mücadelesi son ana kadar, e, kıyasıya devam ediyordu. Hatta son maçta, e, Beşiktaş seksen bir puanda, Galatasaray seksen bir puanda, Fenerbahçe yetmiş dokuz puandaydı. Ve, e, mücadeleler başladığında aslında Beşiktaş erken gol buldu. Ancak, e, Göztepe karşılık verdi ve skor bir bir olmuştu. E, ve Galatasaray'da bir sıfır mağlup olduğu, e, mağlup olarak ilk yarıya devreye girdiği Malatyaspor karşısında ikinci yarıda erken bulduğu gollerle skoru iki bir yapınca bir anda hesaplar karıştı. E, ancak sonrasında Beşiktaş, e, Gezal'ın ayağından bulduğu penaltı golüyle, e, üç puanı ve aynı zamanda şampiyonluğa ulaştı. E, Galatasaray maçına bakmaksızın keza Fenerbahçe'de, e, Galatasaray ve Beşiktaş'ın yenilmesini bekliyordu. Ancak her iki takımın da sahadan galip ayrılmasıyla onu Beşiktaş'ın da ümit, şey, e, Fenerbahçe'nin de tüm ümitleri bitmişti ve, e, Beşiktaş on altıncı şampiyonluğunu ilan etmiş oldu. Başta yönetim, Sergen Hoca ve oyuncular olmak üzere tüm Beşiktaş camiasını, Beşiktaş taraftarlarını tebrik ediyorum. E, Sergen Hoca'nın kariyerindeki ilk şampiyonluğu diyebilirim. E, ve e, şöyle bahsedeyim sizlere, yirmi dokuz Ocak iki bin yirmide, e, Beşiktaş'a gelmişti Sergen Hoca ve, e, bu zamana kadar oynamış oynu-, olduğu elli yedi maçta otuz yedi galibiyet, yedi beraberlik ve on üç mağlubiyeti vardı ve ortalama puanı iki nokta yedi, iki nokta sıfır yedi bir puana, e, tekabül ediyordu. E, en son Beşiktaş, e, on beşinci şampiyonluğunu, e, iki bin on altı iki bin on yedi senesinde almıştı. E, bu şekilde aradan yaklaşık bir dört sene sonra tekrar şampiyonluğa ulaşıyor. E, Beşiktaş camiasını tekrardan tebrik ediyorum. Seneye Şampiyonlar Ligi'nde bizleri temsil ediyor olacak. E, ve ligde puan durumu şu şekilde gerçekleşti. Beşiktaş seksen dört, Galatasaray seksen dört, e, Fenerbahçe, e, seksen iki puanda ligi bitirdi. Ligin dördüncü takımı Trabzonspor, beşinci takımı ise Sivasspor oldu. E, kıyasıya mücadeleler vardı. Düşme potasındaki son takım da belirlendi. Denizlispor, e, Erzurumspor ve Ankara Gücü'nden sonra lige veda eden dördüncü takım yine bir Ankara temsilcisi Gençler Birliği oldu. E, seneye P T T'de Gençler Birliği mücadele edecek. Beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.